Abi bir şey mi gördün?
Göremiyorum Ayşen be. Bir şey göremiyorum yani. Ne eski halimizi görebiliyorum. Ne eski masumiyetimizi görüyorum. Ne birbirimize yalan söylemeden geçirdiğimiz zamanları görüyorum. Hiçbirini görmüyorum.
Ne yalanından bahsediyorsun abi gece gece?
Gölge, afiyet olsun. Vay, gece kuşları ne yapıyorsunuz?
Gel gel çek bir tane sandalyecik.
Ayıp ettin.
İfade alacağız.
Oo, en sevdiğim. E, otur Ayşen.
Çok uykum geldi benim.
Otur. Ve dökül.
Döküleceğim bir şey yok.
<laughs> Döküleceği bir şey yokmuş. Ayşen'cim sen öyle bir günde evlilik kararı alabilecek bir kız değilsin, değil mi? Şimdi benim tepemin tasını attırma, terliği elime aldırma.
Sonunda ya, sonunda şu ailede biri benim dilimden konuşmaya başladı. Vallahi billahi.
Siz neden beni şu anda sıkıştırıyorsunuz?
Kızım, sen bana dün gece şu çardakta evlenmeyi düşünmüyorum demedin mi?
Denemeden bilemem ki.
Kızım, hani sen demedin mi okulumu bitireceğim, ekonomik olarak kendi ayaklarımın üzerinde duracağım, bir erkeğin eline bakmayacağım diye demedin mi?
Evliyken de çalışabilirim abi.
E sen hani insanlara ayıp olmasın diye düşünüyordun?
Düşündüm.
Düşündüğünde evet mi dedin yani şimdi, bu mu?
Yo, mantıklı geldi.
Ayşen, bak kusura bakma. Bunu benden duyuyorsun ama sen mantıklı bir kız değilsin.
O nasıl söz abi? Kalbimi kırıyorsun şu anda.
Kırılmasın kalbin falan Ayşen. Senin duyguların mantığının her zaman önünde koşturdu. Yani sen mantığıyla karar verebilen bir insan değilsin. Ha ben de hödük bir herifim. Ama o kadar değil yani. kırk yıllık kardeşimi tanırım.
Hı hı. Yalan söylüyor. Cevap verirken kulağını kaşıdı.
E, ama yani...
Ne yani? Kız. Yoksa başkası var da sen ona inat mı yapıyorsun?
Ulan bu benim aklıma niye gelmedi be?
Hı?
Kim o?
Gerçekten başka biri yok abi.
Şş, söyle. Hemen söyle.
Abla kışkırtmasana.
Ay ben kışkırtmasam zaten kışkıracak yani. Kardeşini tanımıyor musun sen? Ha? Ayrıca sen söylemezsen benim Demir'im o adamı bulur. Sana yaptıklarını ağzından burnundan getirir. Hem de büyük bir zevkle. Aa, tek bir farkla ama Ayşen'cim. Kan olarak.
Siz var ya delisiniz. Ortada fol yok, yumurta yokken civciv çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Ya gerçek aşksan?